Karpuz Kafalılara Dikkat Et. Amerika.
Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeyindeki ormanlık bölgede insan yaratık karışımı çocuklar görülmektedir. Görgü tanıklarına göre normalden büyük kafataslarına sahip olup saldırganlığa, şiddete ve yamyamlığa da meyilliler.
Ne haber dostum?
Merhaba.
Ne çiziyorsun?
Bir şaheser.
Hey, ileride annene bir ev alacak mısın?
Anneme bir kamyon alacağım.
Annenin neye ihtiyacı var biliyor musun? Bir şişe içkiye.
Az kaldı bebeğim.
Bunu daha önce de söyledin. Geldik. Hadi ufaklık.
Arnold! Hadi oğlum.
Dışarıda oynayabilir miyim?
Evet oğlum, elbette. Ona bakar mısın?
Olur. Oh, <laughs> harika bir vuruş. Bekle. Buna vurmayı dene, tamam mı? Geliyor. Alo, ben Macy.
Ben seninle oynarım Arnold.
Sen kimsin?
Adım William.
Neden saklanıyorsun?
Saklanmada iyiyimdir. Ormanda benimle oynamak ister misin?
Annem buna çok kızar.
Tamam Arnold. Belki daha sonra oynarız.
İşte buradasın. Yürüyüşe çıkalım mı?
Yürüyüşe mi?
Hadi ama buna bayılacaksın. Eski Navajo yolundan gideceğiz. Annen nerede?
Aa, bilmiyorum, telefondadır.
Buradayım.
Ha.
<laughs>
Biz yürüyüşe çıkacağız.
Hemen geliyorum.
Sözde tatilde çalışmayacaktık ha?
Sadece ufak bir işi hallediyorum.
Her neyse. Bırakalım da annen işini halletsin. Daha önce bunu yapan yetişkin birini gördün mü? Sence ne hakkında konuşuyorlar?
Parfümlerden falan.
Evet, mantıklı.
Tamam, tamam, kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz. Ha, kusura bakmayın beyler.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bu da neydi şimdi?
Bana vicdan mı yaptıracaksın?
Evet, yapmalısın.
Bu hafta kendimi dış dünyaya kapatacağım diye bir şey söylemedim.
Demek tartışma çıkarmak istiyorsun.
<laughs> Git başımdan.
Arnold nerede?
Lanet olsun. Arnold!
Arnold!
Arnold! Arnold neredesin? Arnold!
Arnold!
Arnold! Arnold!
Arnold! Arnold!
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Aa, evet, oğlumuz kayboldu. Şimdi yanımızdaydı.
Hadi evlat!
Aa, Arnold!
Kaç yaşında?
Aa, 6. Ay, lanet olsun.
Arnold! Buradayız!
Arnold!
Buradayım. Tuvaletimi yapıyordum.
Oraya işememelisin evlat.
Gel buraya oğlum.
Oğlunuza dikkat edin.
Eğlendin mi evlat?
Bugün yeni bir arkadaş edindim.
Arkadaş mı?
Kimmiş o arkadaş?
William ağaçların arasındaydı.
William'la nerede tanıştın tatlım?
Arka bahçede sen telefonla konuşuyordun.
William'ı gördün mü?
Sadece bir kısmını.
Hangi kısmını canım anlamadım.
Yüzü görünmüyordu ve üstü başı da toz içindeydi.
Bu William küçük bir çocuk muydu?
Evet.
Hayali biri olabilir mi acaba?
Sanmıyorum.
Arkadaşın Randy'yi hatırlıyor musun?
Evet.
Onun gibi miydi?
Pek sayılmaz.
Ama benziyordu değil mi?
Belki birazcık.
Tamam. Randy hayali bir arkadaştı. Hatırlıyor musun canım?
Evet.
Evet, William da öyle biri mi peki?
Evet.
Tamam. Pekala. Hey, hayali arkadaşların olması normal. En azından kim olduklarını biliyoruz ha. Anladın mı evlat?
Evet.
Tamam. Yatak zamanı dostum.
Baba!
Derhal. Bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Aa, burada soruları ben sorarım. Yatağına girmezsen söylemem.
Peki. Sürpriz neymiş bakalım?
O benim tabletim.
Harika.
Evet. Al kulaklıkları da tak bakalım. Tamam mı? Oldu mu? Artık hazırsın.
Tamam.
İyi geceler patron.
İyi geceler.
Merhaba dört göz. Takılmak ister misin?
Gel bakalım.
Arnold. Gel bu gece bizimle oyna Arnold.
Annem ve babam senin gerçek olmadığını söyledi.
O zaman bundan haberleri de olmaz.
Senin kafana ne oldu?
Bir şey olmadı Arnold. Gel de biraz eğlenelim.
Arnold! Arnold! Lanet olsun. Chris! Chris buraya gel! Chris! Lanet olsun.
Ne oldu tanrım?
Olamaz. Gitmiş. Gitmiş Arnold! Arnold! Tanrım. Hayır.
Polisi ara. Arnold! Arnold!
Arnold! Arnold! Arnold! Arnold! Arnold! Arnold! Arnold! Ah! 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 Arnold! Arnold! Ah! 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 Ah!